Bu uygulamanın içinde iyiliğe değil şeytanın söylediklerini, Hazreti Süleyman'ın geçmişteki o ilk iktidarının içindeki şeytani unsurları alıp bugünkü tatbik ediyorlar. Neye karşılık? İnsanlıktan intikam almak için. Çünkü İsrailoğullarının bir intikam alma hırsları vardı. Nitekim İsra suresinde Cenab-ı Hak diyor ki ve emdednakum şey thumma radadna lekumul kerrete aleyhim. Sonra sizin yurdunuzu harap eden, sizin devletinizi yıkan kavimlere karşı, toplumlara karşı size bir rüçhaniyet verdik. Size bir e, şey e, rövanş hakkı verdik. Onlardan e, rövanşınızı alasınız diye size imdat ettik diyor. Bunların tarihlerine baktığınız zaman işte mesela bin dokuz yüz kırk sekizde kurulan İsrail Devleti bunların ikinci dönemidir. Ama İsrail'in kurulmasının başlaması bin yedi yüz on bir ile başladı. bin yedi yüz on birde mesela diyor ki biz İsrailoğullarının yeni bir yeni bir şeyini çıkardık. Yeni bir versiyon çıkacak diyor İsrailoğullarından. Bu versiyon yeni bir versiyon çıkacak dedi. bin yedi yüz on bire tekabül ediyor. Bu versiyon ve bunların onlar Allah'ın kitabını arkalarına atacaklar. Yani sekülerizm ile seküler bir din var edecekler veya içinde Allah olmayan bir yaşam biçimi var edecekler dediği ayetin şeyi bin yedi yüz elli beşe tekabül ediyor. bin yedi yüz elli beşte ilk defa sekülerizm şeye girmiştir. Ansiklopediye girmiştir ilk defa.
Hmm.
Sonra diyor ki sizi mallarla ve oğullarla destekledik diyor. bin sekiz yüz altmış beşteki Prag'da yapılan ve dünya paralarının hepsinin Yahudilerde toplanmasını sağlayan bu bankalar sisteminin gelmesi, geçici krallıklar döneminin gelmesine tekabül ediyor. Böyle baktığınız zaman ben Kur'an üzerinden hareketle diyorum ki bunlar bu yeni iktidarlarında şeytana uydular. Şeytana tabi oldular. Şeytana tabi olmayı esas aldılar. Bunun şeyini aldığımız zaman bu da yani وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ dediğimiz zaman bin, şey, bin dokuz yüz otuz beşlere kırklara geliyor. İsrail Devleti'nin kurulması. İsrail Devleti'nin kurulması bir mukadderdi. Yani bu İsrailoğullarına Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı idi. Fakat bu ikramı birileri şeytana hizmet etmek üzere kurguladı. İşte Deccalizm buradan çıktı. Yani bugün Deccal'a hizmet edenler sanki Yahudiler ve sanki İsrailoğulları gibiymiş. Hayır, İsrailoğulları gibi değil. Onların içindeki münkirler. İsrailoğullarının içinden çıkıp, Yahudiler içinden çıkıp inkar ehli olan bir gruptu bunlar. Bunlar iblise hizmet ediyorlar. İblis bunlara nasıl hizmet ettiriyor? Ee, İblis onlara vahiy eder. Tıpkı vahiy, nasıl ki Allah'tan peygamberlere bir vahiy geliyor, onlara da diyor şunu yapın, bunu yapın, bunu yapın diye ilham gelir. Adam şimdi mesela bir düşün. Yani teknoloji öyle bir noktaya geldi ki insanın hafsalasına Yani insanın hafsalası almıyor. İnsanın bir tek uçması kaldı. Bütün bunları teknolojiyle yapıyorlar. Çünkü iblis onlara hangi şeyi yaparlarsa nasıl öne geçeceklerini söyleyip duruyor. Gerçekten de bugün bu kafa yapıları, bu kafalarla insanlığın en az beş on yıl önünden gidiyorlar. Ve daima gündemin önünde gidiyorlar. Efendim işte şey çıkacak, SARS çıkacak, virüs çıkacak. Çünkü kendisi ona hazırlanıyor. Yani onu yapacak. Önce gösteriyor, sonra ona yaptırıyor. Bunu bize kimse görmüyor. Biz sanki bunlar dahiler, sanki Allah'ın elinden rolü çalmışlar, sanki Allah'ın rolünü almışlar. E işte diyor ki işte Notre Dame de Sion şey yanacak, yanıyor. Tanrıcılık oynamaları için de ellerinde bilgi var. İşte bu bilgi iblisin onlara vermiş olduğu telkindir. Çünkü yani bu hikaye iblis açısından bitmiştir. Nasıl ki Cenab-ı Hak açısından da bitmişse. Yani bu hikayenin nasıl bittiğini, nasıl cereyan ettiğini biz o biliyor. Ama biz şimdi bir vakti oynuyoruz. Aslında şeyler de İslam alimleri içerisinde de günlerin en sonuna kadar gidip hangi zamanda ne olacağını bilmiş olanlar var. Peygamberler bize bunu haber veriyorlar. Muhittin Arabi bunu haber veriyor.
Hmm.
İmam Rabbani bunu haber veriyor. Yani şehirlerin ve, ve insanlığın başına neler gelebileceğine dair bize göre gelecek olan vakte gidip meseleleri görmüş gelmiş zatlar var. Evet, Deccal ile Deccal ile Mesih arasındaki savaş dediğim aslında e, bunu ne yapacak? Kendisinin saltanatının, kendisinin gücünün devam etmesi için, iktidarın kendisinde kalması için bunları çıkartıyor. Yani sistemin kendisine hizmet edecek şekilde devam etmesi için. Bakın Amerika'yı bitirdiler. Ben bunu ilk yazdığımda e, iki bin, iki bin, şey bin dokuz yüz doksan dokuzdu değil mi o şey, e, iki bin miydi? E, şeylerin patlatılması, uçakların.
iki bin bir hocam.
iki bin bir.
iki bin bir.
Şimdi bakın iki bin birde ben dedim ki artık Amerika ile işleri kalmadı. Amerika ile işleri kalmadı. Artık para, yani Deccal artık Amerika'dan gidecek. Çünkü Hristiyan ümmeti uyanmaya başladı. Bunların simülasyonunu görmeye başladı. Bunlar da gittiler Çin'e. O zaman iki trilyon dolar bir kayıp olmuştu. Bu sonra bu iki trilyon doların iki trilyon doların bir trilyon iki yüz milyarının Çin'e, sekiz yüz milyarının da Hindistan'a verildi, ortaya çıktı. Çünkü parayı kendileri basıyorlar. Dolayısıyla aklı olan anlardı ki artık Deccal burayı terk ediyor. Neden terk ediyor? Çünkü artık bu işte İsrail'e yardım etmek, işte bunlara yardım etmek gibi Hristiyan ümmeti uyanmaya başladı. Yani F E D onların elinde. Dünya Bankası. İstediğini cezalandırıyor, istediğini abat ediyor. Yani bunu görmüyor mu zannediyorsun? Bunu ilk görenlerden bir tanesi Trump'tır. Trump bunu gördüğü için devre dışı bırakıldı. Bana bir programda sormuşlardı. Ben dedim ki Trump gider, Biden kazanır. Neden? Çünkü Trump bunların oyununu gördü. O oyunu yıkmaması için bu Trump'ı devre dışı bırakırlar. Trump'ı devre dışı bırakmakla kalmadılar. Neredeyse Trump'ı linç etmeye başladılar. Yani linç ettiler. Belki şeyden, sistemden bile silerler. Çünkü bu Firavun'un e, usulüdür. Mesela ne zaman ki Hazreti Musa karşılarına çıkıp Allah'ı tevhidi savununca ne demişti Firavun? Musa'yı sistemden silin. Yani bütün kayıtlardan Hazreti Musa'yı sildiler. Bunların da gücü yetse olacak. Ama Cenab-ı Hak da bunların tuzağının, mekrinin karşısına bir mekir koyuyor. Mehdiyet ve Mesihiyet. Bu ikisi, ikilinin ittifakı bunun oyununu bozacak. Bozmalı. Bozmazsa bize vaat edilen sıkıntılar, yani bize geleceği vaat edilen günler dahi gelmeyecek. Çünkü evet, çünkü mesela İsra suresinde Hazreti Peygamber Aleyhisselam, Kur'an bize İsrailoğullarına iki kere iktidar verileceğini ve bu iki iktidarın her birisinde de bunların ifsat ve fesat çıkaracaklarını ve bu fesat ve ifsat yüzünden de cezalandırılacaklarını bize haber veriyor.
Öyle mi?
Fakat ikinci cezalandırma için ikinci cezalandırma demiyor. Diyor ki اِذَا جَاءَ وَعْدُ ahireti. Ahiret vakti geldiğinde bunu yine yapacağız. Yine mescide girsinler, sizin yüzünüzü daha kara etsinler diye üzerinize cengaver güçler, kullar göndereceğiz diyor. Bunların Türkler olduğuna dair çok ciddi, kendi kendi tarihlerinde de e, çok ciddi tespitler var.
Türkiye yine bekliyor hocam. Türkiye neler yapacak? Süper güç olacak mı?
İşte Türkiye'yi bekleyen esasında bu deccaliyet balonunu patlatmayı üstlenecek olan kavimdir. Türkleri bekleyen kavim. Yani Türkleri bekleyen şey budur. O deccal balonunu patlatacak. Kimle? Mesih'in de yardımıyla. Yani mümin Hristiyanların da yapılanmasıyla. Bunu yapacak. O yüzden de ilk önce ve en çok Türkiye üzerinde uğraşılıyor ki Türkiye artık uyanmasın. Türkiye bir daha kendine gelmesin. Ben de diyorum ki olmayacağına dair, yani Türklerin uyanmayacağına dair korkularım var artık. Neden? Çünkü diyor ki asa rabbukum en yerhamakum. Belki de Allah size merhamet eder de sizin başınıza gelecek o ikinci operasyonu yapmayız. Ve in uttum udna. Dolayısıyla ben yirmi senedir söylüyorum. Bakın bu gidişat ile bu işi, bu misyonu üstlenecek olan kavmi imha etmeye veya en azından iraptan düşürmeye çalışıyorlar. Bu kavim Türk milletidir. Müslüman Türk halkıdır.
Hmm.
Buna inanın. Ben mesela e, şeyde e, Tevrat'ın Tevrat'ın te, şeyinde tefsirinde Talmud'da bu mevzu geçer. Türklerle ilişmeyin, Türklerle savaşmayın, Türklerle şöyle yapmayın. Günlerin sonunda Türkler bize hizmet edecek diyorlar.
Ama Kur'an da diyor ki, Peygamberimiz de diyor ki benim ümmetim yeniden galip gelecek, şu şeyi, şu zulmü son, sona erdirecek. Biz Hazreti Peygamber'e, o muhbir-i sadıktır, söylediğin hak olduğuna inanıyoruz. Ama elimizde Kur'an-ı Kerim var. Kur'an-ı Kerim bu cezalandırmanın ertelenebileceğini, cehenneme bırakılacağını bize hissettiriyor. Dolayısıyla şimdi artık bu milletin yöneticilerinin uyanması ve uyanık olması lazım. Ama şartlar o kadar zor ki başını kaldıranın tepesine vuruyorlar. Çünkü dünyada bir şey yok. Dünyada bir e, ittifak yok. Bunlara karşı bir ittifak yok. Bunların yaptıklarının hepsi doğru bir şey zannediliyor. Efendim işte aman pandemi geliyor. Herkes korkuyor, aman pandemi geliyor. E ne yapalım?
Hı hı.
Eve tıkılın. Eve tıkılıyor, tıkıyorlar. Efendim işte ihtiyarlarınızı gebertin, öldürün. İhtiyarları kapatıyorlar. Yani şimdi mesela ilk yaptığım konuşmalardan bir tanesinde ilk ilk ve geçen Mart'ta yani ihtiyarlarınıza sahip çıkın demiştim. Çünkü hayatın rengi, tecrübesi ve aklı onlardır. Siz bunları ortadan kaldırdığınız takdirde ne diyecekler size? Bugün dışarı çıkmayın, çıkmayın. Şunu mesela yakında eti kaldıracaklar, hayvan etini yemeyin diyecekler. Çünkü hayvan eti yenmez. Şunu yapmayın, bunu yapmayın. Gide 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 bu insanı bu insanı Rabbin kulu olmaktan çıkarıp ikinci edisyonu var edilmiş insan tasarımı bir varlık haline getirecekler.
Var. Doğru.
Çünkü çünkü gerçek insan nesli tasarımsal insanın insafıyla yok edilecek, insafsızlığıyla yok edilecektir.
Doğru.
Biz son biyolojik türüz veya son biyolojik insanlarız, e, varlıklarız. Arkamızdan gelecek olan hominidler niçin yapıyorlar bunu? Biz Tanrı'dan daha iyisini yaparız. Yani yapay beyin ile desteklenmiş bir çip konulmuş bir insan mesela tabii ki daha hızlı işte konuşacak, daha hızlı bakacak, daha hızlı görecek, şunu yapacak, bunu yapacak ve böylece İblis şunu söylüyor. Benim yetiştirdiğim, benim ürettiğim insan tipolojisi seninkinden iyidir ey Tanrım diyecek. Bu bir iddialaşmaya girdi.
Hı.
Kimse meseleye böyle bakmıyor. Ama ümit ediyorum. İslam ümmeti ve Hristiyanlık ümmeti uyanacak.